Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size e, kolay bir kek, sade güzel bir kek tarifi vereceğim arkadaşlar. Bu kek de çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk olarak kabıma üç yumurta kırdım ve içine e, bu su bardağı büyük olduğu için normal su bardağı ile beraber bir buçuk su bardağına yakın e, toz şeker koydum. Ve bu şekilde arkadaşlar şekerle yumurtamı iyice çırpacağım ilk olarak. Ee, ve daha sonra yine aynı bardakla, yani bir buçuk su bardağı normal su bardağı ile beraber yine e, süt koyuyoruz. E, ve bir su bardağı, şu anda yarısını koydum görüyorsunuz. Bir su bardağı da e, arkadaşlar e, sıvı yağ döktük. Arkadaşlar bir çay bardağına yakın da e, pekmez döküyorsunuz oraya. Bu da ayrı bir lezzet katıyor. Evet, içine e, portakal kabuğu ve limon kabuğu rendesi de rendeledim arkadaşlar. Birazcık kaşıkla ve şu anda mikseri bırakıyoruz. Kaşıkla beraber devam edeceğiz. İçine bir adet e, vanilya döküyorum. Karıştırıyorum birazcık. Ve içine iki adet e, kabartma tozu da döküyoruz arkadaşlar. Şimdi e, unumuzu da koyacağız. Bir, iki, bu da yarım arkadaşlar. Yani iki buçuk bardak ama bu bardak biraz küçük arkadaşlar. E, normal su bardağı koyarsanız iki su bardağı yeterli olabilir ya da bir artı bir kaşık daha koyabilirsiniz. E, şimdi de e, kaşıkla beraber karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, bir yarım bardak daha e, un koydum. Birazcık sulu oldu. Siz hani su bardağıyla yaparsanız e, iki buçuk su bardağı un koyun bu ölçüye göre. Birazcık hafif şey olmuştu. E, arkadaşlar ben e, böyle sade kekimin içine e, biraz tarçın ve e, zerdeçal koyuyorum arkadaşlar. E, zerdeçalı da e, sade kekte çok yakıştırıyorum. Bu isteğe bağlı. İsterseniz koymayabilirsiniz. Ama ben e, yakıştırıyorum. Yakıştırdığım için koyuyorum. Çok ayrı bir lezzet katıyor bu da.
Evet, şimdi arkadaşlar e, borcamımı yağladım ve içine yapmış olduğum kek harcını dökeceğim. Bu şekilde e, keki yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel oluyor. Bir de benim ölçülerim biraz fazla. E, az yapmak isterseniz yani ölçüyü e, yarıya indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, biraz üstüne e, ceviz dökeceğim. Ve üstüne susam da çok güzel yakışıyor. Susam da koymanızı tavsiye ederim. Gerçekten yani ayrı bir tat katıyor. Evet, bu şekilde kekimizi arkadaşlar e, önceden ısıttığımız fırında iki yüz derecede e, otuz beş dakika pişireceğiz. Evet, şimdi ısıttığımız fırına kekimizi koyuyoruz ve kekimizi pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Kekim pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Bakın çok güzel kızardı. Ee, şimdi bunu e, dilimleyelim. Evet, şimdi e, kekimizi dilimleyeceğiz. Kıvamına bakın. Sünger gibi oldu arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bu. Bir de bu borcamı arkadaşlar bir su bardağından yaptığınız zaman e, ince oluyor. Ben de bir buçuk su bardağı yapıyorum. Bu büyük e, dikdörtgen borcama göre e, daha güzel oluyor ve daha güzel kabarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimi görüyorsunuz. E, çok güzel görünüyor. E, bu şekilde yapın. Hem kolay hem de e, lezzetli oluyor. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.